İnne yevmel fasli kâne mikata. Fasıl günü bir mikattır. Mikat, şimdi bugün randevu kelimesi kullanılıyor ya. Nereye gidiyorsun? Bir randevum var. Ne demek randevum var? Yani şu saatte falan yerde buluşalım dedik. Öyle değil mi? Şu saatte falan yerde buluşalım. Hem yerini hem saatini belirliyorsunuz. İşte mikat o. Yani zamanı ve yeri belli olan bir durum var. Hacca gidenler de mikat mahallelerine geçerler. Belli vakitlerde oralar belli maksatlarla kullanılır. Onun için adına mikat denir. Mesela hac mevsiminde oralardan ihramsız geçemezsiniz. Ya da umreye gidecekseniz geçemezsiniz. Belli bir zamanda belli bir mekanın belli bir amaçla kullanılması. İnne yevmel fasli kâne mikâta, fasıl günü, yani artık hakla batılın, iyi ile kötünün birbirinden tamamen ayırt edildiği gün bir mikattır. Yani belli bir yerde, belli bir zamanda insanların buluştuğu bir zaman, bir andır, bir yer, bir zamandır. Hangi gün orası mikattır? Yevme yunfakhu fis-sur. Sura üfleneceği gün. Sur nedir? Boru. Boru. Şimdi savaşlarda boru çalınır değil mi? Onun adı surdur. Ya da kalk borusu çalınır, onun adı surdur. Şimdi herkes uyuyor. Yani bütün ölenler uyuyanlarla aynı. Ruh vücuttan ayrılmış oluyor. Ruh vücuttan ayrılmış, vücut ölmüş. Sonra tıpkı bir bitkinin tohumundan yeniden oluşması gibi vücut toprağın içerisinde oluşuyor. Bütün vücutların oluşması tamamlanıyor toprak içerisinde. Artık tam bir canlı vücut haline geliyorlar. Ama uyuyan birer vücut.
Kalk borusu çalınıyor. Ve nüfiha fis-sur. Koğuş kalk. Hadi uyanın. Herkes kalksın. İşte o zaman herkes yatağından kalkar gibi kabrinden kalkınca o sıra ruh gelip vücuda giriyor. Çünkü onu da Allahü Teala bize anlatıyor. Ve izen nufusu zuvvicet. Nefisler de eşleştiği zaman, çünkü insanın bu etten kemikten oluşan vücuduna da nefis denir. O vücuda girmiş olan ruha da nefis denir. Ölünce ruh nefisten, yani vücuttan ayrılır. Uyku sırasında da ayrılır. Uyanınca gelir girer. Tekrar dirilince, işte o kalp borusu çalınınca da herkesin ruhu gelir kendi vücuduna girer. Herkesin kendi vücut yapısı aynı. Hatta işte bela kadirine ala en nusevviye benane. Biz onların parmak uçlarını bile eski seviyeye getirmeye kadiriz diyor. Yani her birimizin parmak izleri bile aynı olacak. Dolayısıyla vücut aynı vücut. Yani baktığınız zaman tanıyacaksınız. Burada nasıl birbirinizi tanıyorsunuz. Ha, oradaki vücudun farkları var tabii. Topalı değil, şey değil, belli bir yaşta sapasağlam, yeniden yaratılmış. Yani çürük bir ağacın tohumunu toprağa atsanız çürük ağaç mı biter? Öyle mi olur? He? Sağlam ağaç biter. Şimdi diyorlar ki ya efendim birisi topal, birisi şöyle bu. Yok kardeşim. Birisi çirkin, birisi güzel yok. O eğri büğrü olmuş bir ağacın tohumunu topraktan atsan düzgün bir şey çıkar. Fidan çıkar oradan. Ama bu şudur diye tanırsınız. İşte bütün insanlar da kendi vücutlarına orada kavuşacaklar ve ruh gelip o vücuda girecek. Başka bir vücuda değil. Tıpkı yataktan kalkmış gibi. Onun için diyecek ki kişi men ba'athena min markadina. Bizi uyuduğumuz yerden kim kaldırdı diyecektir. Bizi uykumuzdan kim uyandırdı diyecektir. Çünkü öldüğünün farkında değil, uyuduğunu zannediyor. Biz onu dünyada her gün yaşıyoruz. Yani o kıyamet dediğimiz olayı dünyada her gün yaşıyoruz. Dolayısıyla insan ahirette yeniden dirildiği zaman işte onlardan bir tanesi de o. Öyle düşünüyor.
Kıyam ne demekti? Ayağa kalkmak. Kıyamet ne? O da ayağa kalkmak. Şimdi akşam uyuduğumuz zaman tıpkı ölüm gibi olmuyor mu? Her zaman okuduğumuz bir ayet var biliyorsunuz. Allah yetevaffel enfuse hine mevtiha. Ölümü sırasında Allah nefisleri çeker alır. Yani ruhları. وَالَّتِي لَمْ تَمُتْ ف۪ي مَنَامِهَا. Ölmemiş kişinin ruhunu da uykusundayken alır. Uykuda ruhumuz alınınca biz kabre benzer bir yere girmiyor muyuz? Nereye giriyoruz? Yatağa giriyoruz. Üzerimize toprak yerine ne örtülüyor? Yorgan örtülüyor. Sabahleyin de uyandığımız zaman ayağa kalkmıyor muyuz? İşte ona kıyamet denir. İşte o kıyamettir. Yani namazda ayağa kalkarken onun, ne diyorsun ona? İşte aynı. Ona kıyamet denir. Onun için ahirette insanlar kabirlerinden kalktıkları zaman yataklarından kalktıklarını zannedecekler. Öldükleri zaman da uyuduklarını zannedecekleri gibi. O zaman ne diyecek? Men ba'athena min markadina. Markad. Kur'an'da geçiyor aynı kelime. Rukud. Uyuyanlar. Uyuduğumuz yerden bizi kim kaldırdı? Baas de kalkmak demektir. Bu baas kelimesini biz kendi aramızda sadece ahiret için kullanırız. Yataktan kalkma manasındadır. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala hem ahiret için hem dünya için kullanır. Neydi o ayet-i kerime? Huvellezî yeteveffâkum billeyli ve ya'lemu mâ cerahtum min nehâr sümme yeb'asukum. Öyle miydi? Sümme o değil, o değil, o değil. Sümme yeb'asukum fihi, gündüzün sizi ba's eder. Liyugda ecelün müsemma, belirlenmiş süre tamamlansın diye. Yani yataktan kalkmaya ne diyor ayet? Uykudan uyanmaya ba's diyor. En'am suresi 60. ayet. Uykudan uyanmaya nasıl ba's deniyorsa, öldükten sonra dirilmeye de ba's deniyor.